Aradan sonra evimizde oynayacağımız ilk maçı, Sivas maçını tabii mutlak galibiyet parolasıyla hazırlanmıştık. Rakibimizde bir teknik adam değişikliği olmuştu. Bu, bu, bu sene beşinci bizim yeni teknik adamla çıktığımız bir maç. Tabii bunların hepsi ayrı motivasyon getiriyor rakip takımlara. Maça baktığımızda ilk kere aslında topa sahip olan bizdik ama rakibin en önemli silahı geçişlerdi. Nitekim ilk verdiğimiz geçiş pozisyonunda yaptığımız biraz bireysel hatalar ve şanssız bir şekilde kendi kalemize attığımız golle bir sıfır geriye düştüğümüz maç. Sonrasında karşılık verdik, devreye girdik bir birle. İkinci yarı iki oyundan genel anlamda aslında daha az pozisyon verdiğimiz memnun olduğum bölüm. Girdiğimiz pozisyonlar var net. Ali Karimi ile Thiam'la ve diğer finalleri yapabilsek farklı olabilecek. Ee, tabii rakibimiz kaliteli oyunculardan oluşuyor. Neticesinde atamadığımız pozisyonlar neticesinde verdiğimiz bir gene savunma arkasına atılan uzun topla penaltı pozisyonuyla ağır cezalandırılıyoruz. Sonraki gol zaten risk aldığımız bölümler. Onunla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Üzgünüm, mağlup olduk. Kendi evimizde seyircimizin önünde çok ciddi de destek vardı. Onları mutlu etmek istiyorduk ama başaramadık. Ama şunu net söyleyebilirim ki bu takım nasıl bundan çok kısa bir zaman önünde yedi maçlık bir periyotta altı galibiyet bir beraberlik alarak ciddi başarılar elde ettiyse bu üç tane mağlubiyetin üstesinden de gelecektir. Hep beraber en başta ben almamız gereken dersleri alacağız oyuncularımızla. İki gün sonra Karagümrük maçına en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Rakibimizi tebrik ediyoruz, Sivasspor'u, Bülent Hoca'yı, ekibini. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz. Yalnız bir sistemimde bugüne kadar son beş maçta hiç hakemlerle alakalı konuşmadıysam gene de konuşmayacağım. Hakkımız yendiğini düşünsem de. Yalnız bir bu sistem değil, öğrenmek istiyorum. Bana bu konuda beni bilgilendirme yaparlarsa sevinirim. Oyunun ikinci yarısında Miguel Cardoso'nun parmağının çıktığı bölümde oyun yaklaşık olarak iki buçuk dakika durdu. VAR'a giden penaltı pozisyonunda dört dakika duruyor. Değişiklikler var, başka sakatlık pozisyonları var. Ser- Serkan Tokat hocamız sağ olsun altı dakika diyor. Yani nasıl hesapladı altı dakikayı? Yani bu, buna sığınmıyorum. Bundan dolayı mağlup olduk falan demiyorum. Ama bu altı dakikayı geçmişte de ben geçen sene de bununla alakalı çok itirazlarda bulundum insanlara. O zamanlar yan hakemler tutardı. Şimdi V A R hakemlerine döndü. Dünya Kupası'ndan sonra da bizim itirazlarımızın da etkisiyle biraz. Ama V A R'ın başındaki hocalarımızın asli görevlerinden biri buyken bunu nasıl hesapladılar Serkan Hoca bana bir bilgilendirme yaparsa benim telefonum herkeste var zaten. Çok memnun olurum. Tamam.